Nehye nazariyetu bikhusus el-mehdi Hocam Mehdi el Mehdi açıklar mısınız bize anlatır mısınız? Mehdi peygamber efendimizin ahir zamanda e, kendi soyundan çıkacağını belirttiği bir şahıstır. E, bütün dış alametlerini belirtmiştir peygamber efendimiz zamanında belirtmiştir. Said Nursi Hazretleri de çok detaylı anlatıyor. Eee Said Nursi Hazretleri Hicri 1400 yılına çıkacağını. 1981 91 2001, 2011 ve 2021 yılları içerisinde yoğun bir faaliyet içinde olacağını ve 2001'den 2011, 2021 yılları arasında da neticelendireceğini belirtiyor. Yani 2021 yılında tamamen neticelenecek inşallah diyor. Ve bu alimin bütün dedikleri çıktı şu ana kadar. 71'deki olayları söyledi, aynısına çıktı. 81'i belirtti, 91 hatta 97'deki Türkiye'de olacak olayları belirtiyor, aynısı çıktı. Ve bu bütün bu gelişmeleri belirtiyor. Hatta ekonomik krizi de önceden belirtiyor. Müslümanlar şükür ve iktisat bereketiyle bunu atlatacaklar diyor. Bunu da belirtmiş. Yani olağanüstü bir insan. Çok detaylı belirtmiş. E, Mehdi e, zuhur ettiğinde e, kendisi dahi kendisini bilmez diyor Said Nursi Hazretleri. Yakın talebeleri onu imanın nuruyla tanırlar diyor. Allı geniş, kaşları kavisli, burnu küçüktür diyor Peygamber Efendimiz sakallıdır diyor. Omzunda bir ben vardır diyor. Peygamber Efendimiz'in sırtında da vardı öyle bir ben. Aynı şekilde onda da ben vardır diyor. Sağ bacağında bir ben vardır diyor. E, yanağında ben vardır diyor. Dişleri parlaktır diyor ve düzgün dişleri vardır diyor. Orta boyludur diyor. Bütün vücudunun boydan boya geniş olduğunu söylüyor. Alnı geniştir diyor Peygamberimiz. Göğüsleri geniştir diyor. Karnı geniştir. Uylukları da geniştir diyor. Hatta yürüyüş şeklini, huyunu, ahlakını, her şeyini çok detaylı belirtmiş Peygamber Efendimiz Mehdi'nin. Ama biz Mehdi'yi bu alametlerinden ziyade İslam'ın tamamen dünyaya hakim olması durumunda, Hz. İsa ile beraber namaz kılması durumunda anlayacağız. Yani Hz. İsa ile beraber namaz kılacak, Hz. İsa'ya imamlık yapacak, İslam'ın bütün dünyaya hakim olmasına vesile olacak, o zaman anlayacağız ki Mehdi odur. Yani bunun dışında e, o alametler sadece bize bir ön kanaat meydana getirir. Ama asıl kanaati e, bu meydana gelecektir. Küfrü yerle bir edecektir Mehdi. Materializmi, darvinizmi, komünizmi tamamen yeryüzünden silecektir.